Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sonunda artık kendi içeriğime geri dönüş yapıyorum ve e, ilk kombin videomu sizle paylaşacağım. Gerçekten bu galiba ilk kombin videom. Bugün sizin için aslında e, Ağustos ayının sonları, böyle Eylül'e geçiş, işte sonbahara giriş döneminde ne hava soğuk ne sıcak olan kombinleri aslında ben nasıl kombinlediğimi size göstereceğim. dört tane e, kombin hazırladım. Hepsini de nereden aldığıma dair hepsini söyleyeceğim size. Üstüme giyip deneyeceğim, aynada göstereceğim. E, bunun dışında size şunu bildirmek istiyorum. Bu çekilişle ilgili olacak. Çekilişimi biliyorsunuz ki hala devam ediyor. Pazartesi günü saat on ikide sonlanacak ve Instagram hesabımdan saat altıda yayınlayacağım kimin kazandığını. Bütün hepsi tek bir kişiye gidecek aldıklarımın. Ve şöyle bir şey söyleyebilirim. Yaptığınız ekstra yorumların hiçbir katkısı olmayacağını bilmenizi isterim. Çünkü her kullanıcının bir tane şansı var. Bir kere e, girmiş sayılacaksınız çekilişe. Bakalım, umarım isteyen, gerçekten çok seven, beğenen birine gider çekiliş. O yüzden onu da e, pazartesi günü saat altıda Instagram hesabımdan öğrenebileceksiniz. Onun dışında şimdi kombinlerimin hepsini aynadan göstermeye başlayayım size. Şimdi ilk olarak şöyle bir gömlekli bir kombin yaptım. Zaten bu gömleği girişte konuşurken gördünüz. Ben bunu e, böyle giyerim. Bunu altın e, aksesuarlarla tercih ettim. Çünkü bence gümüş, turuncuyla gümüşü çok bilemiyorum, bağdaştıramıyorum. Şöyle bol bir pantolon giydim. Bu gömleği pazardan almıştım. Bu çantamı dolap uygulamasından. Bu altımı Stradivarius'tan aldım. Ama bayağı eski sezon. Gerçekten bana bu pantolonu aşırı soruyorsunuz. Yani gerçekten bayağı bir eski sezon. iki sene önce falan almıştım. Terlikler de yine Stradivarius. Ben terlikle tercih ettim şöyle. Ama siz isterseniz bunun altına işte bottur ya da kendiniz spor ayakkabı falan tercih edebilirsiniz. Bu şekilde şöyle. Üstünü bu şekilde kıvırdım. Bence zaten e, ya gömleği ben açık seviyorum ya da böyle kıvrılmış bir şekilde seviyorum. Onun dışında normal giymekten pek hoşlanmıyorum. Kombinim de bu şekilde. Gözlüğümü de bu arada dolap uygulamasından almıştım. Böyle bu rengi sanırım beyaz çantayla, beyaz terliklerle tercih ederim. Belki bunun altına dediğim gibi siz böyle daha açık tonlu bir pantolon tercih edebilirsiniz tabii. Size hangisi daha iyi uygun olursa. Şöyle şu şekilde. Şimdi diğer kombinime geçebiliriz ve ayrıyetten bunun üstüne de ben kazak tercih ederim. Şu anda kombinim kapanmasın diye kazağımı alamadım. Ama bu soğuk aylarda ben bunun üstüne kazak tercih ederim. Diğer kombinimde durduğum açıyı beğenmeyince şimdi açımızı değiştirdim.
Ben bir kombinde bir renge takınca fena takıyorum ve gerçekten e, onu kombinimin starı yapmayı seviyorum yani o rengi. Şimdi ben ilk önce Converse'lerle tercih ettim. Bir etek giydim. İçine de bu işte Eylül ayında birazcık soğukluk olursa diye uzun kollu bir çizgili bir üst tercih ettim. Böyle yan çanta, kırmızı çanta, yine kırmızı bir bucket şapka. Aynısından da bir tane kırmızı gözlük tercih ettim. Tabii aslında bunu e, değiştirebilirsiniz. İşte e, ne bileyim, bu kombinde şey yapabilirsiniz. Bu siyah çanta olabilir, siyah şapka olabilir, siyah bir ayakkabı da olabilir. Ama benim tercihim bu şekilde oluyor genellikle. Çünkü bildiğiniz üzere, dediğim gibi yani az önce, benim tercihim bu şekilde oluyor. Çünkü gerçekten bir renge takıyorsam tam takıyorum ve onu her şekilde uygulamaya çalışıyorum. Şu an birazcık parlaklığı düşürdüm tam olarak renkleri görebilin diye. Arkadan da bu şekilde. Bucket şapkayı zaten aşırı seviyorum. Muhteşem bir keşfediliş yani. Ay. Evet, onun yanına da şöyle bir kırmızı gözlük aldım. Yani zaten şapka varken çok gözlük takmayı te- tercih etmesem de yanında yine de bir tane bulunduruyorum. Ne olur ne olmaz diye. Bu şekilde diğer kombinim de böyleydi. Bu da ikinci kombinim. Nereden aldıklarımı söyleyeyim hemen. Bunu pazardan aldım. Üstümdeki A S iki, içimdeki Kadıköy, şapkayı hatırlamıyorum. Çantam yurt dışından almıştı ablam. Converse'leri de Superstep'ten. Bu kolyemde e, adını unuttum ama söyleyeceğim. Yani alta yazarım ben size açıklama kısmına. Çünkü şu anda hatırlamıyorum. Bu şekilde. Gerçekten bence Eylül ayının ne sıcak ne soğuk, tam böyle terletmeyen mevsimlik bir kombini oldu. Bilmiyorum, ben sevdim. Bakalım sizin favoriniz hangisi olacak? O yüzden aşağıya yazmanızı bekliyorum. Şimdi üçüncü kombine geçiyorum hemen. Bu arada kaplarımı da <laughs> kombinime uygun seçiyorum ve ona göre takıyorum. Yani düşünün, kaplara bile uyum sağlamaya çalışıyorum sizin için. Evet, diğer kombine geçebiliriz. Evet, şimdi diğer kombine geçtim. Diğer kombinim de bu şekilde. Zaten benim ne kadar eşofman hastası olduğumu Instagram'daki fotoğraflarımdan görebilirsiniz. Yani yaz kış gerçekten giymeyi çok seviyorum. Özellikle de kışın her şekilde bir sürü eşofman tercih ediyorum. İşte siyah, mor, lacivert ne bulursam alıyorum ve genel olarak yani okula falan giderken de eşofman giymeyi tercih ediyorum. Üstüme de böyle bir Lütfelizade'den aldım. Ay, Lütfelizade ne alaka? Şeyden aldım.
Beyoğlu'ndan aldığım, Beyoğlu Butik'ten aldığım bir üstü giydim. Şöyle yanları şu şekilde. Hemen göstereyim. Şöyle bağlanıyor, kıvrılıyor. Kendiniz ayarlıyorsunuz onu. Üstüme böyle tek omuz bir şey tercih ettim beyazın. Daha böyle hani eşofmanlıktan çıksın da biraz daha şıklaştır, şıklaştırması için böyle bir şey tercih ettim. Bir tane beyaz gözlük aldım. Altındaki eşofmanı Trendyol'dan almıştım. iki sene ya da üç sene önce, tam hatırlamıyorum. Altımda Nike giydim. Nike Air Force'larım ve biliyorsunuz boyum kısa olduğu için aslında eşofmanlarda çok yere değmesini sevmiyorum. Beni daha da kısa gösteriyor. O yüzden genelde çoraplarımın içine sokuyorum. Bir tane de şöyle bir e, yan çanta taktım. Bunu ablam almıştı ama gerçekten nereden aldığını hatırlamıyorum. Bir tane de böyle e, kafama bandana bağladım. Bunu Erikli'den, oradaki çarşıdan almıştım. Aksesuar olarak da aynı şekilde şöyle bir tane büyük bir küpe tercih ettim. Bir tane de çiçekli kolye taktım. Bu da işte böyle biraz daha tatlı bir görüntüye ulaştırsın diye. Kollarımda zaten bunları hiç çıkarmıyorum şu aralar. Bir tane bileklik var. Bir tane de Oscar yazılı bilekliğim var. Bunlar da şans bilekliklerim. Hala kopmadı. Dileğim ne zaman gerçek olacak bilmiyorum. Neyse. <laughs> Yüzük taktım. Zaten her kombinde yaptığım gibi bir sürü yüzük takıyorum. Şunlar da şöyle. Kabı değiştirmeyi unuttum. Daha demin boş bir tatava yapıp şimdi de kabı değiştirmeyi unuttum. Bunun dışında tabii ki de e, şu zamanlarda akşam saatlerinde böyle çıkmak çok mümkün değil. Çünkü gerçekten hava aşırı soğuk oluyor akşamları. Yani ben çok üşüyorum ya da. O yüzden e, kendime bir tane kot ceket alacağım. Hemen onu üstüme giyeyim. Ondan sonra da göstereyim ama iç kısmı böyle. Üstüme de yarım crop bir kot ceket giydim. Balon kollu gibi duruyor. Totalinde böyle bir kombin oldu. Gerçekten aşırı beğendim. Hatta şu anda şöyle bir <laughs> karar aldım. Yarın bunlarla fotoğraf çekilip Instagram'ıma atacağım. Çünkü gerçekten çok iyi eşlendiğini, meçleştiğini düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Aynı şekilde bunun üstüne gri de giyebilirsiniz. Beyaz crop giyebilirsiniz. Yani ben çok siyah tercih etmem. Çünkü beyaz ve gri'nin barındırdığı için hiçbir siyahlık yok yani ortak nokta olabilecek. O yüzden siyah tercih etmezdim. Fakat böyle gri, pembe, açık pastel renkleri bence böyle bir gri eşofmana yakışacağını düşünüyorum. Üstte kot ceketim bu şekilde. Bunu kendimiz kesmiştik biz. Ve bunu da pazardan almıştı galiba, yanlış hatırlamıyorsam ablam on lira gibi bir şeye. Sonra biz kendimiz kestik. Bu şekilde şu anki kombinim. Umarım bunu da beğenmişsinizdir. Şimdi diğer kombinime geçiyorum. Şöyle son olarak şöyle göstereyim.
Evet. Boyunuz kısaysa ayakkabıları böyle giymeyi tercih edebilirsiniz. Çünkü gerçekten e, daha böyle şey gösteriyor. Uzun gösteriyor bence. Tamam, geçiyorum. Son kombinime de geldik. Bu kombinim bu şekilde. Oversize bir e, sweatshirt'ü. İçine tight giydim. Şöyle kısa tight'la. Elbise gibi kombinledim. Bu gözlüklerimi Bershka'dan almıştım. E, elli ya da kırk lira gibi bir şeydi. İndirimdeydi yanlış hatırlamıyorsam. Üstümü, sweatshirt'ümü H and M'den aldım. yüz yetmiş liraya sanırım ya da yüz seksen. Öyle bir şeydi. Çantam Benetton eski sezon. E, yüzüklerim bilmiyorum, her yerden almışımdır. Yani bütün aksesuarcılardan aldığım için yüzüklerime bilemiyorum. Botlarım Lütfelizade, biliyorsunuz. Geçen kargo açılım online alışverişten aldıklarımda bunları da göstermiştim. Şu şekilde botları. Gözüküyor mu bot yapısı? Evet. Ben böyle bir kombin yaptım. Özellikle bu sweatshirt'ün arka, arka tasarımı muhteşem. Şu şekilde. Evet, ben böyle bir şey giydiğimde, yani böyle bir e, oversize bir sweatshirt giydiğimde boynum çok kısa gözüktüğünden, yani bunların katlandığından saçlarımı gergin bir şekilde arkaya topuz yapıyorum ve bunu sabitliyorum genelde. Bu şekilde gözlüğü de bir çıkarayım. Yani tabii siz farklı da kombinleyebilirsiniz ama genel olarak ben böyle sweatshirtleri Eylül-Ekim ayında böyle elbise gibi kombinlemeyi seviyorum. Bilmiyorum. Bu kombini de çok beğendim. Hangisi benim favorim oldu bunu seçemem. Çünkü rahatlıktan hep yana olduğum için genelde hep böyle rahat şeyler giyiyorum yani. Bu da inanılmaz rahat. Çünkü altında tight var. İstediğin kadar rahat olabilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Bilmiyorum, hep rahatlığıma düşkünüm ama aynı şekilde de güzel giyinmeye çalışıyorum. Özen gösteriyorum. Son olarak kombinim de bu şekildeydi. İçimdeki tight'ı da ben pazardan ya da evet annem pazardan almıştı bana. O zamandan beri duruyor. Bu şekilde bir kombinin daha sonuna geldik. dört tane kombin videomu size göstermiş oldum. Umarım hepsini beğenmişsinizdir. Bundan sonraki videomda şöyle bir fikrim var. İşte ee, şey yaparım diye düşünüyorum. E, dolap, dolabınızda bulunması gereken beş basic parçayla yapılabilecek kombinler gibi bir içerikli bir video çekmeyi düşünüyorum. Tabii sizin öneriniz veya istediğiniz bir kombin videosudur, farklı bir video görmek isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ben de bakarak bana uygun gelirse tabii ki de sizin için çekerim. Hiç sorun olmaz benim için. O yüzden istediğiniz içerikleri bu videonun altına yorum yaparsanız ben de dikkate alıp bir sonraki videomu o şekilde yapabilirim. Onun dışında buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten umarım yaptığım kombinlerin dördünü de beğenmişsinizdir. Favorinizin hangisi olduğunu aşağıya yazmanızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Abone olursanız da daha çok sevinirim. Tabii ki de abone olmak önemli bir detay.
Son olarak da Instagram hesabımı, <laughs> nasıl dedim öyle? Instagram hesabımı buraya bırakıyorum. Beni oradan takip edip giydiğim kombinleri görebilirsiniz ve merak ettiğiniz soruları rahatlıkla bana Instagram'dan ulaşarak sorabilirsiniz. Çok kısa zamanda görür görmez cevap vermeye çalışıyorum. Cevap veremediklerimde kusuruma bakmasın. Elimden geldiğince günde işte bir saatimi size ayırıp sorulan sorulara cevap veriyorum gerçekten. Bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Görüşürüz. Görüşürüz Miran Elmasdiken'in YouTube kanalındaki saygıdeğer takipçiler. Kendinize iyi bakın. Ay kapatasım gelmedi ya. Çok iyi bir konu. <laughs> Ama gidiyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kapı da çaldı.